Keban Otomotiv Otomatik Şanzıman Servisi. Tüm marka ve modellerin otomatik şanzıman, tamir, bakım, revizyon, servis ve yedek parça işlemleri firmamızca itinayla yapılmaktadır. Yapmış olduğumuz tüm işlemlerde kullandığımız yedek parça ve işleme göre kilometre garantisi vermekteyiz. Ayrıca İzmir'de hiçbir yerde bulunmayan şanzıman yağı değiştirme makinesiyle şanzıman yağını değiştiriyoruz. Şanzıman sistemini komple ilaçla temizliyoruz. Yağın tamamını boşaltıp yenisini koyuyoruz. Keban Otomotiv Otomatik Şanzıman Servisi adres dört yüz beş Sokak numara on yedi üçüncü Sanayi Sitesi Bornova İzmir. İrtibat telefon sıfır beş yüz altı üç yüz yirmi sekiz kırk dört kırk dört sıfır beş yüz otuz altı dört yüz doksan iki otuz dört otuz dört.
Merhaba, ben Hasan Usta. İzmir'de otomatik şanzıman Keban Otomotiv'den sorulur.
Keban Otomotiv Otomatik Şanzıman Servisi. Tüm marka ve modellerin otomatik şanzıman, tamir, bakım, revizyon, servis ve yedek parça işlemleri firmamızca itinayla yapılmaktadır. Yapmış olduğumuz tüm işlemlerde kullandığımız yedek parça ve işleme göre kilometre garantisi vermekteyiz. Ayrıca İzmir'de hiçbir yerde bulunmayan şanzıman yağı değiştirme makinesiyle şanzıman yağını değiştiriyoruz. Şanzıman sistemini komple ilaçla temizliyoruz. Yağın tamamını boşaltıp yenisini koyuyoruz. Keban Otomotiv Otomatik Şanzıman Servisi adres dört yüz beş Sokak numara on yedi üçüncü Sanayi Sitesi Bornova İzmir. İrtibat telefon sıfır beş yüz altı üç yüz yirmi sekiz kırk dört kırk dört sıfır beş yüz otuz altı dört yüz doksan iki otuz dört otuz dört.
Merhaba, ben Hasan Usta. İzmir'de otomatik şanzıman Keban Otomotiv'den sorulur.
Keban Otomotiv Otomatik Şanzıman Servisi. Tüm marka ve modellerin otomatik şanzıman, tamir, bakım, revizyon, servis ve yedek parça işlemleri firmamızca itinayla yapılmaktadır. Yapmış olduğumuz tüm işlemlerde kullandığımız yedek parça ve işleme göre kilometre garantisi vermekteyiz. Ayrıca İzmir'de hiçbir yerde bulunmayan şanzıman yağı değiştirme makinesiyle şanzıman yağını değiştiriyoruz. Şanzıman sistemini komple ilaçla temizliyoruz. Yağın tamamını boşaltıp yenisini koyuyoruz. Keban Otomotiv Otomatik Şanzıman Servisi adres dört yüz beş Sokak numara on yedi üçüncü Sanayi Sitesi Bornova İzmir. İrtibat telefon sıfır beş yüz altı üç yüz yirmi sekiz kırk dört kırk dört sıfır beş yüz otuz altı dört yüz doksan iki otuz dört otuz dört.
Merhaba, ben Hasan Usta. İzmir'de otomatik şanzıman.